Beceri temelli soruların ikinci testi birinci sorusuyla devam edelim arkadaşlar. Ön yüzü mavi, arka yüzü gri renkte olan A B C D E düzgün beşgeni biçimindeki şekil birdeki karton B F E açısının ölçüsü yüz derece olacak şekilde katlanmış. Buna göre B C A üssü açısı kaç derecedir diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu yapalım. Şuradaki açının yüz sekiz derece olduğunu, ardından şuradaki açının da yüz sekiz derece olduğunu biliyorum. Şimdi burada bir, iki, üç dörtgen var. B, F, E, A dörtgeni. İç açılar toplamı dikkat ederseniz üç yüz on altı. Bunu üç yüz altmış yapmamız için buradaki açının kırk dört derece. Dolayısıyla buradaki açının altmış dört derece olması lazım. Evet, katlamadan dolayı burası da kırk dört derece olduğundan buraya yirmi derece kaldı. E, bu bir kenar, e, bu da bir kenarsa aynı şekilde bunlar da birbirine eşit olacağı için x dediğimiz açı yirmi seksen seksen üçgeninden dolayı seksen bulunmak durumundadır. İkinci sorumuza geçelim. Kare şeklindeki bir çantaya kırmızı renkli, kalınlığı önemsiz bir zincir takılmış ve ardından çanta askıya asıldığında zincir düzgün beşgen şeklini almış. Yani şu kırmızı olan ya da pembemsi olan bir düzgün beşgenmiş. Ve dikkat ederseniz şurası düzgün beşgenin bir köşegeni. Demek ki bir karenin bir kenarıyla köşegen eşit uzunlukta. O halde ben şu köşegeni de çizersem o da ona eşit olmak durumundadır. Ve buradan bildiğim şu. Bunlar otuz altı, otuz altı, otuz altı diye paylaşırken demek ki şuradaki açıya elli dört derece kalmalı. O halde şuradaki açı x, buradaki açı x ise iki x artı elli dört yüz seksenden ben x'i altmış üç derece olarak bulurum. Ama sonra alfayı istiyor. Burası altmış üç ise doksana tamamlayan açı yirmi yedi derece olmalıdır arkadaşlar. Geçelim üçüncü sorumuza. Çevresi otuz altı birim olan eşkenar üçgen biçimindeki bir kağıt parçası şekil birdeki gibi kesikli yerlerden çizgiler boyunca kesilerek şekil ikideki gibi üç adet eşkenar üçgen ve bir adet altıgen elde edilmiş. O halde şöyle düşünelim. Bunların birer kenarı A birim olsun. Bunun birer kenarı B birim. Bunlar da C birim olsun. O halde şu kenar her biri on ikişer birim olduğu için on iki eksi A eksi B. Burası A. Burası on iki eksi A eksi C. Burası C. Burası on iki eksi B eksi C. Burası da B oldu. Oluşan üçgenlerin çevreleri toplamı, üçgenlerin çevreleri toplamı nedir arkadaşlar? üç tane A artı B artı C'dir. Bu neymiş? Altıgenin çevresinden sekiz birim fazla. O zaman bundan sekiz çıkarırsak altıgenin çevresi olacak. Şimdi A, B ve on iki eksi A eksi B'yi toplarsak on ikimiz var.
Ardından şuradan gidelim. Bir on iki burada, bir on iki burada. Bir yirmi dört daha geldi. Şu C'ler birbirini götürdü. Eksi parantezinde A artı B artı C var. Bu A artı B artı C'yi karşıya atarsak dört tane A artı B artı C. sekiz de bu tarafa atalım. kırk dört oldu. Demek ki A artı B artı C on birmiş. Altıgenin çevresi kaç birimdir diyor. E, A artı B artı C on bir ise elimizde şuydu altıgenin çevresi. üç tanesi otuz üç, sekiz çıkart yirmi beş birim olmalıdır. Geçelim bir sonraki sorumuza. Dik üçgen biçimindeki özdeş tahtalar aşağıdaki birleştirildiğinde ortalarında kalan boşluk bir düzgün altıgen olmakta. O halde o boşluk düzgün altıgense tahtaların şu kenarları da düzgün altıgen oluşturmalı. Yani buralar doksan derece ise bu da otuz derece, burası da altmış derece. Buna göre bu şekli oluştururken kullanılan özdeş tahtalardan birinin alanı ortadaki boşluğun alanının kaçta kaçıdır demiş. Şimdi şöyle düşünsek arkadaşlar. Bunun kısa kenarına bir desek uzun kenarı kök üç olacak. E, köşegen yani büyük hipotenüsümüz iki. E zaten burası birdi, burası da bir olmak zorunda. O halde özdeş tahtalardan birinin alanına geldi. bir çarpı kök üç bölü iki. E, altıgenin alanı nedir? altı tane eşkenar üçgen alanıydı. E, eşkenar üçgene bir kenarı ne olacak? bir. birin karesi kök üç bölü dörtten altı tane var. Yani aradığımız cevap kök üç bölü iki bölü altı kök üç bölü dört. O da düzenlersek ne olacak? Kök üç bölü iki çarpı dört bölü altı kök üç. iki ile dördü sadeleştirdik. Burada iki kaldı. Kök üçler gitti. iki bölü altıdan aranılan cevap bir bölü üç olmalıymış arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan şıkkıdır.